Tam hayallerim gibisin, sevmek çok kolay olacak, kolay olacak.
Ah, ay belim kırılmış, belim belim belim. Ay bu kız da geldi dibime. Bunun işim. İnşallah bu kız başıma bela olmaz. Geç bakalım sen. Neyse. Ben de şunu giyeceğim. Şunu da götüreyim bari. Şunu giyeyim bugün. Koyayım. Şunu da geri götüreyim. Kızı da uyandı. Hey, sabah oldu. Bella. Bella mıydı? Neydi? Bella. Ay günaydın canım. Ben bugün senin kıyafetini giyeceğim. O. Neyse ya da. Ne oldu? Yok bir şey. Hadi gel gidelim. Nereye? Gezmeye. Ben bu kıyafeti giyemem. Ay ne olacak kız ayol. Sevgilin var mı? Var. Ne yapacaksın sen sevgilini? Kız havuz partisi yapacağız. Mayo falan filan alarsın. Pardon. Tabii erkekler mayo getirmesin. Onları direkt tutalım. Şöyle, zaten 2 tane var değil mi mayo? Ben de 4, 5, 6 tane var. Bir 2 tane yok kaldı. 3 tane var. 5 tane var. Tamam o zaman seçim. Ben bunu pardon. Oynayamazsın. Nedenmiş? Sen al bunu giyeceksin. Allah'ım sen bana sabır ver. Bir şey mi dedin? Yok. Tamam dedim. İyi tamam, erkekleri çağır. Sen ver bana bunları. Nerede benim çantam? Ne arıyorsun aşkım? Çantamı arıyorum. Alo aşkım. Gel. Şarkı çağırırlar. Şu gelsin. Biz geldik. Hoş geldiniz. Aramayacak mısın diğerlerini? Yok. Bugünlük böyle olsun.
Tamam. Siz nereden tanışıyorsunuz? Bu da benim okulumdaki bir salak. Ha? Hiç. Ha ben kuzenim. Zaten hangi salak senin kuzeninsin? O zaman biz giyinip geliyoruz. Siz belki sizseniz olur mu? Ben mayo gibi bir şey versem. Olur olur. Arkadaşlar şimdi ben kısa bir şey diyeceğim. Şu erkekler şunlardan versem olur mu? 2 dakika alsak mı acaba? Evet ya gelin alalım. Ama sakın video geçebilirsiniz ama yani izlemezlik yapmayı süper yükleniyor alana yani için devam edin. Bu arada arkadaşlar benim İngilizce sınavım var. Konuşma sınavım. Ezber yapacağım. Bir sürü şey var. Nasıl ezberleyeceğim bilmiyorum. Ne olur bir fikir verin. Ama bu durumda bile yani sınav olacağım. Bu arada yani sınav var. Ama yine size video çekiyorum. Nerede neredeydi? Şurada mı? Şurada sanırım. Yanlış hatırlamıyorum. Neyse bu. Güzel olsun. Geçelim. Ama hızlı yapmaya çalışıyorum. Burayı hızlı yapamıyorum ben maalesef. <laughs> Keşke hemen geçseydi. Ne olur yorumlara bir şeyler yazın ya. Soru cevap videosu çekeceğim ne olur. Da kalemlik videosu çekeyim mi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar burada 93 abone olmuşuz. Herkesten teşekkürler. Sizleri seviyorum. Bu sefer sesim gelmeyebilir. Nedeni ailem evde ve akşam. Şu an. Onun için biraz sessizim. Şundaki alacağım burada vermeyeceğim. Şimdilik için. Neyse devam edelim. Siz burada kalın. Yetiştik size de. Bunlar yokmuş sayalım. <laughs> Ben pardon ben geçeceğim. Ya. Bunlar yok ya. Benim sevdiğim ayımı giyiyor. Hayır. Hemen bunu giyeceğim. Ben de bunu o zaman. Biz geldik.
Hadi yüzelim o zaman. Pardon. Güneş kremini sürer misin yakışıklı? Pardon, o benim sevgilim ha. Biraz ağır ol. İyi, tamam be. Ben sana neler yapacağım, sen dur. Arkadaşlar böyle akşam olur, çok eğlenirler. Artık biz gidelim. Artık biz gidelim. Tamam. Bay bay. Sürekli. Neyse ki üstümüze giyelim. Sen şimdi kıyafeti giyeceğini biliyorum. Çünkü her şeyi telefondan planlıyorsun. Ay insan o kadar mı saf be. Bir gününde ne yapacağını yazar mı? Liste. Hangisini giyeceğini de yazıyordu bu. Bilmiyorum giyeceğimiş. Neyse ben giyeyim bakalım. Kız hadi kalk. Öyle. Bizim bir isim vermişim. Aşkımsın. Programı değiştiremiyorum. Arkadaşlar burada gözükmüyor, unuttum ben. Ya yemek yemeyeceğim. Yiyeceğini de geç otur sen. Yoksa şunlar kalmış. Ne? Yanlışlıkla mı? Al yiyeceksen ye.
Hey, video varmış ya. Ama yedim. Ay sen bunda. Bence sana çok iyi gelir. Ben de geleyim. Ben banyo. Banyo derken pardon banyo. Piyano için. Arkadaşım burada sesimi gidip kısılıyor, kusura bakma. Ben ne yapacağız? Aa, yeter be. Kızım seninle mi uğraşacağım? Ne? Ne diyorsun be? Yürü. I am awake. Konuşma sınavım. Up at it. On my mother. Properties falan bir günü anlatacaksın. Da çıkıp tabii ben bir sürü şey Yürü. Ne yapıyorsun? Kolumu bırakır mısın? Bırakmıyorum. Sonra beni isten. Kendin kaşındın buna. Kendin. Ben sana dedim. Hadi bay. Ha. Al şunu. Ve gidiyorsun. Bye canım. Ne yapıyorsun ya? Bir şey yaptım diye. Bir şey mi? Bir sürü şey yaptın lan sen. Dur dur sakin. Hadi yallah. Bu bedelini ağır ödeyeceksin. Sevgilim benim olacak. Hı. Ya doğru diyorsun. Neyse. Yatayım ben biraz. Okula giderim.